Sagopa Kaşmer. Mavi Gri'yi bilmiyorum. Maderzor. Onu da bilmiyorum. Haluk Levent. Selam olsun.
Lan.
Gül Özgüner Altın.
Vur vur vur. Amına kodum.
Tanımam etmem. Emre Fel.
Bu çok iyi kadro bu arada he.
Emircan İğrek. İsmini duydum ama tanımam etmem. Biraz sinir oldum.
Rol gelen var mı?
Duman. Kofi Kafada.
Yapma ya.
Yoksa giriyorum ben abi, ağlamayın sonra. Ben abi.
Blok üç. Blok üç kimdi lan?
Ben seninle MotoGP oynamayacağım.
Hakiki dört iki.
Abi
Şimdi bunlar
keşke Dark Souls'u da oyna, online oynasaydım lan. Biri dünyama invade etti. Adamla birlikte kestik bir tane yaratığı. Selam verdi gitti amına koyayım.
Selam olsun.
Sakarya. Sakarya bir dakika ya.
Sakat.
Ee, Karasu Sakarya'da mıydı?
Senin dayının şeyi mi Baran?
Ha, olmadı oradan oraya <laughs> geçeriz.
Aa, Sakarya harbiden Baran verirler mi lan? Kalak orada.
Ha, ya boşta olursa verirler herhalde değil mi? Yazın onlar da gidebiliyor işte.
Valla Baran hayatımızı yaşarız biliyor musun o üç gün? Mert de domuz gibi burada Street Fighter oynasın.
Vallahi ya.
Domuz ya
Kere oynuyorum diyor
Ne
hayatında böyle bir
ya ucubenler.
zaman?
<laughs> domuz olduğunu.
Ne zaman ki Eren? Mayıs'taymış. Ama Eren şimdi Mayıs
Baran Mayıs'ın ortası ne var?
final zamanlarına denk gelirse işte.
Yok. Haziran'da oluyor bizim finaller. Sizinkini bilmiyorum da.
Ben de bilmiyorum işte.
Yazar Baran zaten akademik takvimde.
Yazar.
Eğer o o işi soruştur abi oluyorsa bence düşünmeden yapalım bu işi.
Beni de domuz et ya.
Herhalde verirler yani.
Garantili abi ona göre bence bir konuşak ara- alak. Şurada bir ad- yaptığımız planı bir dinleyen var mı lan götler?
Tokat Sakarya diye bir şey duydum.
Abi bak bir kere söyleyeceğim bir daha söylemeyeceğim. Bir tane malsın çünkü. Dinlemezsen elli kere söyledim burada. Sakarya'da abi üç günlük bir festival var.
Anlamazsın.
Gelen isimleri sayıyorum.
Ne zaman?
Sagop, Sagopa Kajmer Mayıs'ın o- Mayıs'ın sonuna doğru.
yirmi üç Mayıs. yirmi dört yirmi beş.
Sagopa var. Ati var. Duman var. Blok üç var. Emre Fel var. Emircan İğrek. Haluk Levent.